Neden İLAH illa bir olur? Neden? Şimdi fesadın asarı alınmazdı çünkü mahluk olurdu. Yani fesadın asarı alınmazdı. Kur'an-ı Kerim diyor ya levkâne ilahir fîhe mâ âlihatun illallahu lefesedete, mahluk olurdu. Mahluk olacağı için noksan olurdu. Noksan olacağı için mücadele olurdu. Mücadele olacağı için de harap olurdu. O zaman iki tane ilah olmaz. Çünkü ikisi de ilah olmaz. İkisi mahluk olur. İlahın sonsuz, sınırsız ama sıfır olan bir sonsuz değil. Sıfırı olmayan, namütenahi olan, hep var olan bir sonsuz olması lazım. Sınırsız olacak. İkinci bir ilah olursa sınır olur. İkisi de ilah olamaz. Mahluk olur. O zaman da alem harap olur. İşte dünyayı görüyoruz. Savaş olmayan bir nokta yok. Savaş olmayan belki bir tarih yok. Yani tarihi incelemek lazım. Her an bir mücadele. Savaş olmasa bile her an beşer arasında bir mücadele, bir harabiyet var. Değil mi? Bir harabiyet mutlaka var. Evet. Demek ki Allah illa bir olur, sıfır olmaz. Eğer bir sıfır olursa Allah olmaz. Sıfır bir sıfır bir, yok var yok var. Halak ve helak olan ilah olmaz. İlah olmazsa noksan olur. Noksan olmadığı için mahluk olur. İkisi de sınırlı olduğu için, mahluk olduğu için ilahlıktan düşer. O zaman ilahın hep var olması, evet, yoktan gelmediği için yok olmayacak olması, doğmadığı için de ölmeyecek olması, değişmediği için zaman kavramının olmaması, değişmiyor çünkü. Zaman değişenler için geçerli bir kavram. Kudret dairesi. Evet, mahluk olmadığı için mekandan münezzeh olması, şekli olmaması, yani şu anda varlığını ancak kalp ve ruh dairesinde hissedebilir, görebilir ve duyabilir ama akıl dairesinde zatını değil, varlığını kitabından görebilirsin. Zatını değil. Yani şu andaki elimdeki kitap Bediüzzaman Hazretleri'nin varlığını gösteriyor. Misal, fotoğrafı yok, şu yok, bu yok. Göremezsin buradan şeyini. Simasını, elini, ayağını, boyunu, posunu göremezsin. Ama ilmini görebilirsin. Varlığını görebilirsin. Böyle bir adam var ki böyle bir kitap var. Bunda şüphe yok. Evet, kainat, evet onun kitabı var. Ve bir ve her şeye müdahale ediyor. Ama aklınla zatını anlayamazsın. Mesela evlat sevgisini izah et, edemezsin. Balın tadını izah et, tat izah edilmez. Duyulur sadece. Hissedilir, tadılır. Tatlı dersin işte, şekerli dersin. Neyini izah edeceksin ki? Nasıl izah edeceksin? Bunlar bir de mahlukat dairesinde. Misal bunlar.